Sıcak ve kurak geçen yaz mevsiminin ardından herkes bu kış nasıl geçecek sorusunu sormaya başladı. Merak edilen bu soruya iklim uzmanı Okan Bozyurt cevap verdi. Türkiye'nin önümüzdeki kışı El Nino etkisi altında geçireceğini söyledi.
Bu sene yağış miktarlarının bol miktarda olmasını bekliyorum.
Kış mevsimi kurak mı geçecek yoksa yağışlı mı? Sorunun cevabı Afyon Kocatepe Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Okan Bozyurt'tan geldi.
El Niño yıllarında içinde bulunduğumuz coğrafya genelde bol yağış alıyor. Yani kurak geçmiyor kış mevsimleri. Ama bazı yıllar, mesela bazı El Niño yılları ılık ve yağışlı, fakat bazı El Niño yılları ise soğuk ve yağışlı geçiyor. Ama sıcaklık her ne olursa olsun yağış miktarları normallerin üzerinde oluyor.
İklim uzmanı Bozyurt'a göre Türkiye önümüzdeki kışı Balkanlar üzerinden gelen yüksek basınç sisteminin etkisi altında geçirecek. Yani yağışlı bir kış bizi bekliyor. Ancak o yağışlar gelene kadar da su tasarrufunu elden bırakmamak gerekiyor.
Şu anda kuraklığın pençesindeyiz. Yani barajlardaki su seviyesi de giderek azalmaya başladı. Neredeyse artık kriz noktasına geldi. Ve dolayısıyla artık suyu çok tasarruflu kullanmamız gerekiyor.